Kanseri yok eden yöntem geliştirdi. Çalışmalarını Amerika'da sürdüren Profesör Doktor Derya Unutmaz, vücudun keskin nişancıları T hücrelerini programladı. Bu hücreler kanseri bulup yok etmeyi başardı.
Değil mi? T hücresi neyse o.
Evet.
Derya Hoca profesör galiba. Yurt dışında çalışıyor.
Hı hı, profesör, evet.
Yani Derya deyince yanlış anlaşılmasın efendim. E, profesörümüz kafayı yormuş. Vallahi ben e, yani kansere çare yok, çaresi olmayan e, dert falan bu çağda, bu dönemde bilemiyorum ama belki de içim fesat, yani çok özür dilerim. Bu ilaçlar bulunur ama e, böyle bir şey var, böyle bir sektör var. Hani kanserli e, vatandaşa e, ilaç satalım, onları tedavi edelim, kazanalım. Emperyal güçler bunu düşünmez mi? Ya da emperyal anlayış böyle düşünür ya. Yani kan, halbuki şimdi kanser aşısı ürettik.
Hı hı.
Kansere karşı şu şu ilaçları falan işte şu şu yaşlardan sonra bu şekilde kullanırsanız yakalanmazsınız. T hücresini e, şey olarak e, şöyle düşünelim. Yani e, vücudu saran, hep terör üzerine gidiyoruz ya, e, terörist hücreler var. Sizi yok etmek için, ortadan kaldırmak için harekete geçince siz de T hücresini güçlendirerek buna karşı bir savaş başlatıyorsunuz. Ve o T hücresi e, diğerlerini yok ediyor. Geçen gün öyle güzel bir e, bilim e, kadını bunu anlatıyordu. Bu olayı şimdi gazetelerde haber de oldu. Yani kötü şey kötü hücrelere karşı iyi hücreleri güçlendiriyorsunuz. Efendim daha yiğitlendiriyorsunuz. Bu kötü hücrelerin üzerine gidiyorlar. Bir yerlerde çıktığı anda bunları yok ediyorlar. Böyle bir mücadele düşünün vücutta, beyinde.
Hı hı. Evet.
Beyinde, vücudun her alanında. Vallahi iyi olur, çok iyi olur. Bir an önde de, önce de çıksın. Hele hele Türkler bunu keşfeder, ortaya koyarlarsa âli yol, âlâ olur.
Aynen öyle.
Çünkü ilk aşılar e, hep bizler ürettik, dünyaya gönderdik, sattık.
Kesinlikle.
Yeni değil, asırlar önce yaptık biz bunları. Ya kansere de deva, ilacı da Türkler ve Türk bilim adamları buldu dense fena mı olur? Bu kimya fakülteleri, özellikle organik e, efendim fakültelerde okuyanlar çok kıymetli, çok değerli. Laboratuvarlarda bu çalışmalarını efendim ortaya koysunlar. Çok güzel olur efendim. Buyurun.